Selamünaleyküm arkadaşlar. Fatibo Çiftlik, ben İbrahim. Nasılsınız? Ne var ne yok? İnşallah iyidirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hayat nasıl gidiyor? Tatil nasıl gidiyor? Şimdi bugün bizde tatil yok. Şu an saat 21.15. Civciv gönderimlerimiz var. Denizli ve Lüleburgaz'a civciv gönderiyoruz. Kısa bir video çekeceğim. Civcivler yola nasıl dayanıyor? Hangi şartlarda civciv gönderimi yapılıyor? Bunlarla ilgili. Bir de yazın soğuktan dolayı, kışın sıcaktan dolayı civciv gider mi diye şüphesi olanlar oluyor. Hamzacığım böyle yaklaşalım. Şimdi bu kutu Denizli'ye giden 20 tane Amerikano civcivimiz. Bakın bunlar bir aylık. Zaten bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bir ay olmamış olabilir, 20 gün civarında. Ama şöyle göstereyim bir tane. Kanatları falan çıktı. Artık büyüdüler. Şöyle bakın. Yani bunlarda zaten herhangi bir sıkıntı yok. Kendini kurtarmış diyebileceğimiz civcivler. Bir yan tarafta. Şimdi arkadaşlar burada Isabel Ligorin, Russian Orlov, Brown Ligorin ve Amerikanlar var mavici. Şimdi mesele bunların gitmesi. Bunlarda ne yapıyoruz? Bakın hayvanlar yemi suyu zaten vardı önlerinde. Şimdi altlarına yine yem koyarak kutularda şöyle yanlardan ve üstten olacak şekilde hava giriş çıkışlarını hazırlıyoruz. Ve de hayvanlar sıcakta çok ısınmayacaklar, soğukta da çok üşümeyecekler. Düzenli bir hava girişi sağlanmış olacak. Bakın hemen. Şimdi önemli olan birinci konu buydu. İkincisi karton seçimi. Şimdi bunu devasa bir kartonla gönderirsek hayvanlar bir kenara büzüşüp birbirlerini ezeceklerdir. O yüzden bakın civciv sayımıza göre, civciv boyutlarına göre bunda da aynı şekilde hareket alanı var. Yani önemli olan şu yoğunluğun bir yere sıkışmamış olması veya kartonun çok büyük olup civcivlerin bir kenara toplanmayacak olması. Bunu hallettikten sonra şimdi bazı arkadaşlar otobüsle gelirken şüpheye düşüyorlar. Acaba ölü civciv gelir mi? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Canlı hayvandır. Ölü civciv de gelebilir. Onun sebeplerini şu an hani bunlara dikkat etmezsek olabilir diye kısaca söyleyeyim. Ama şöyle, şimdi mesela kafeste halsiz duran bir civcivi buraya koyarsanız zaten o civciv gidene kadar ölecektir. Özellikle sağlıklarını seçip gönderim yaparsak herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Biz Fatibo Çiftlik olarak da canlı gönderim garantili yapıyoruz. Mesela nasıl oluyor? Otogara gittiniz, Allah korusun şu civcivimiz ölmüş oldu. Yani bize söylemeniz yeterlidir. Bunun isterseniz para iadesini, isterseniz de bir sonraki alışverişinizde düşüş olarak değerlendiriyoruz. Gönderimlerde de şu şekilde şu numarayı kapatarak Denizli Otogar, işte Lüleburgaz Otogarı olarak isim ve bilgileri yazıyoruz kartonların üzerine. O şekilde gönderimleri sağlıyoruz. Gelecek kutularda şu şekilde paketleniyor. Şimdi hazırladık. Altlarında havlu kağıtlarımız var, ayakları ayrılmasınlar diye. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle bandımızı çekiyoruz.
Bir tane böyle. Yani bunu belki ilk defa gönderim yapacak arkadaşlar da izleyerek fikir sahibi olmuş olabilirler. Biz ilk gönderimleri yaparken nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Hamza, şimdi şu numaraları gösterme. Telefon numaraları vatandaşların. Şimdi arkadaşlar gelecek kutu bu şekilde. Bunu da üzerine bantlıyoruz ve gönderime hazır oluyor. Videomuz bu kadardı. Bunu şimdi otogara alıp yerlerine ulaştıracağız inşallah. Emeğe saygı diyelim. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet, hoşçakalın.